Merhaba, 28 Temmuz 2020 Cepteki Psikiyatri'de bugün psikanaliz nedir konuşacağız. Misyonumuz, vizyonumuz ne? Telepsikiyatriyi yaygınlaştırmak, forumlarda ve webde bulunan kirli bilginin yerine doğru bilimsel tıbbi bilgiyi koymak, bir koruyucu hekimlik anlamında doğru psikiyatrik bilgiyi yaymak ve genel popülasyonu yönlendirmek, halkı bu anlamda yönlendirmek, isteyenin bu bilgilere rahat ulaşmasını sağlamak istiyoruz. Bu nedenle Spotify'dan YouTube'a, Rehberlik Online gibi danışmanlık verdiğimiz sitelerden, kendi sitelerimde her yere bunları koyuyoruz. Bu videoları silmiyoruz. Hemen psikanaliz nedir'e doğru geçelim biz. 1890'da doğan Avusturyalı bir doktor Sigmund Freud, iyi bir nörolog aslında. Uzun yıllar nöroloji alanında çalışıyor. Sonra Charcot diye bir Fransız hekimle çalışıyor. Bununla birlikte histeri vakalarında telkin gibi tekniklerle uğraşıyor. Daha sonra telaffuzunu bilemiyorum, okunduğu gibi söyleyeceğim. Breuer diye bir hem meslektaşı hem arkadaşı, süpervizörü, onu denetleyen, onu bir de psikanaliz yapan Breuer'le beraber histerik hastalarda önce telkin ve hipnozla çalışıyorlar. Sonra bakıyorlar ki bu çok çok etkili değil ve serbest çağrışım diye bir yöntem geliştiriyorlar. Bu yöntem giderek gelişiyor. Freud'un ardılları var. İlk önce hekimler, akademi her zaman biraz muhafazakar. Bugün de öyle. O dönemde çok muhafazakar ve Freud'un fikirleri son derece devrimci. Çünkü cinsellikle ya da çocuğun cinsellik algısı, yani bir oral dönem, fallik dönem gibi tanımladığı dönemler cinsellikle ilgili dönemler. Bir çocuğun cinselliği olabileceğinin düşünülmesi o dönemde çok ahlaka aykırı geliyor ve çok tepki veriyorlar. İlk yanında bulunanlar bu yüzden çok fazla hekim kökenli değil. Otto Rank mühendis, Jung daha çok antropolojiyle ilgili ama çok zeki insanlar. Freud 6 dil biliyor. Jung'dan, Otto Rank'tan, Mahler'den, Melanie Klein'den bahsediyoruz. Yani bunlar çok o dönemin entelektüel insanlar aynı zamanda. Bu giderek gelişiyor. İlk kez 1905'te bir makalede, sonrasında 1910'da ilk kongresi yapılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir kuram olarak oturuyor, bir teknik olarak oturuyor. Freud'un buradaki başarısı, devrimci yapısı nedir? Freud'a kadar çok halen de belki öyle biz dünyanın bir sürü yerinde psikiyatri hastaları daha çok Mistifiye ediliyorlar. Sanki göksel bir şey var. Bize de var. Hala ruh sağlığı diyoruz. Spirit kelimesinin karşılığı. Beynin fonksiyonları karşılığı bir ruh değil, psike karşılığı bir ruh değil de daha mistifiye, şamanların, işte rahiplerin ilgilendiği, şeytan çıkardığı ya da insanların tedavide başarılı olunamadığında demir parmaklıkların arkasında tutulduğu, zincirlendiği bir dönemden bahsediyoruz. Bu dönemde adamın bir grup insan çıkıyor. Diyor ki hayır, biz herhangi bir insanı alırız, eğitiriz ve bu histerik hastaları, nevrotik hastaları ya da psikiyatri hastalarını tedavi edebilir. Bu bir yöntemdir ve bir tedavi yöntemidir diyorlar. Tabii ki bu bir devrim. Psikiyatriyi göğün 7. katından dünya yüzeyine indiren bir şey. Son derece önemli. Ne yapılıyor psikanalizde? Bir analizan ya da danışan var. Bu bir divana oturuyor. Uzanıyor. Uzanmanın anlamı ne? Hareket etmiyorsunuz. Hareketin size getirdiği o rahatlama hissi. Atıl duruyorsunuz. Rahatlama hissiniz yok. Boşluğa bakıyorsunuz. Analizan sizin analiz geride duruyor. Görüş alanınızın dışında. Onu göremiyorsunuz. Boşluğa, duvara bakarak konuşuyorsunuz. Ve sizden haftada 3'ten az olmamak üzere 2-3 yıl, genellikle 4 yılı bulabilen sürede sürekli gelmeniz ve geldiğinizde de gündelik olaylar olabilir, çocukluk anınız olabilir. Sürekli bunu konuşmanız isteniyor serbest çağrışımla. Peki nasıl işliyor? Siz serbest çağrışımla sizi sevmeyen, nefret etmeyen, tarafsız ama sizi beslemeyen de, buna perhiz ilkesi deniyor. Yani sizi rahatlatmayan, geçer bunlar, tamam koçum hallederiz gibi demeyen, size bu anlamda olumlu ya da olumsuz destek olmayan, yargılamayan ama anlattığınız kelimeler arasındaki yorumları size sürekli yorumlayan, fırsat buldukça biriyle çalışıyorsunuz. Bir süre sonra kendi karakteriniz, savunma mekanizmaları, nasıl yaşadığınız, geçmiş anılarınız, yetiştirme biçiminizle ilgili içgörü kazanmaya başlıyorsunuz. Doğal olarak konuştuklarımız, yaşadıklarımız, düşündüklerimiz, yani herhangi bir konuştuklarımız bizim çocukluğumuzdan, dilimizden, yaşantımızdan parçalar içeriyor. Buna serbest çağrışım deniyor. Biz bunu yorumladıkça, yorumladıkça analiz tarafından siz kendi savunma mekanizmanızı fark etmeye başlıyorsunuz. Bastırmayı mı çok kullanıyorsunuz? Disosyasyon dediğimiz çözülmeyi mi çok kullanıyorsunuz? Yansıtma dediğimiz projeksiyonu mu çok kullanıyorsunuz? Ya da rasyonalizasyon dediğimiz akla uygunlaştırmayı mı çok kullanıyorsunuz? Bunları gündelik hayata sık sık kullanıyoruz. Atasözlerimizde var. Kedi ulaşamadığı ciğere pis der. Al sana rasyonalizasyon mekanizması, akla uygunlaştırma mekanizması. Fakat bunu kullanmaya başladığınız zaman, hep bunu kullanıyorsanız her durumda bu bir patoloji yaratabiliyor. Genellikle bilinç dışında olan öğeler, kabullenemediğimiz çocukluk travmalarımız, gündelik travmalarımız genellikle ruhsal sıkıntıların kaynağı olarak görülüyor psikanalizde. Bunların ortaya çıkarılması ve Bunlarla ilgili çalışılarak bunların ortaya çıkarılıp bunlara yeni seçenekler bulunması bize seçme şansı tanıyor. Yani asansöre binememek bir kölelikken asansöre binmeyi tercih etmiyorum bir özgürlüktür. Bu farkındalığı sağlayan asansöre niye binemiyorum? Karanlık alan korkum niye var? Çocukluk çağımda bastırdığım bir anıdan. Ben bunu fark edersem bir sürü şeyden de geri kaldığımı fark ediyorum. Ve bunun üzerine seçme hakkım olmaya başlıyor. Acaba ne yapabilirim? Derin çalışma dedikleri bir çalışma var analistlerin. Ben analizden geçmedim. Leyla Zileli hocamdan ve Yıldırım Beyazıt Doğan'dan birinden 2 yıl, birinden 3 yıl dinamik yönelim terapi eğitimleri aldım. Rahmetli Leyla Zileli oldukça nitelikli bir analistti. Ancak bir analizden geçmedim. Fakat teknikleri bildiğim için kısaca özetliyorum. Asla bir analist gibi bunu yorumlamak istemem. Haddini bilmek isterim. Örneğin bir örnek verelim. Partnerinizden bir partneriniz oluyor. Sizi döven bir partner. Ayrılıyorsunuz. Sizi tekrar dövüyor. Döven partnerle burada birlikte oluyorsunuz. Ayrılıyorsunuz. Yeni partneriniz de sizi dövüyor. Bu artık bir repetitif yaşantı, tekrarlayan bir motif. Bunu anlamak zorundasınız. Çünkü yeni bir partneriniz olduğunda da muhtemelen bilinç dışı öğelerle ihtiyaçlarınız gereği bu bir otorite ihtiyacı olur, bir başka bir şey olabilir. Yine benzer bir şey seçeceksiniz. Analiz size seç ya da seçme demez. Analiz bunu niye yaptığınızı anlatır ve size seçim şansı verir. Belki gerçekten karakterinde mazoistik özellikler var ve sadistik biriyle mutlu olabileceksin. Yani bunu siz belirlersiniz. Bu analiz sizi burada bir yere yönlendirmez. Sadece yorumlar bunu. Bu anlamda hala psikanalizi kullanmasak da tüm psikolog ve psikiyatristlerin eğitiminde ruhsal mekanizma, süperego, ego, id gibi kavramları, savunma mekanizmalarını hala Freud ve ardıllarının getirdiği psikanalitik kuramla çalışmaya başlıyoruz. Yani bu konuşabilmemiz için çok değerli bir şey. Seansları genellikle sabit ve saniyesine de dikkat edilecek şekilde 45 dakika sürüyor. Burada hiçbir sansür, sınırlama olmadan analistin kendini açması, danışanın kendini açmasını istiyoruz analiste. Ve dediğim gibi uzun süren bir çalışma. Haftada 3 tane o da olmayacak, 3-4 yıl gibi. Bu niye bugün yapılamadığını da açıklıyoruz zaten. Konuştukça bunlar yorumlandıkça yavaş yavaş geçmiş anılarınız daha çok ortaya çıkıyor, farkındalığınız artıyor, seçme şansınızı yakalıyorsunuz ve o ana kadar fark etmediğiniz eğilimleriniz, savunma mekanizmalarını fark ediyorsunuz. Bu giderek sizin bir süre sonra derinlemesine çalışmada karakteriniz haline gelmeye başlıyor. Dönüşüyorsunuz. Buna özgürleşme diyor analistler.
Son derece faydalı bir çalışma, zamanı, parası olan ya da buna çok ihtiyaç olanlar için. Bu dinamik Freudian teoriler daha sonra işte kendilik psikolojisi diye Kohut diye bir adam çıkmış. Lacan çıkmış. Jung analitik psikolojiyi getirmiş. Melanie Klein ve Mahler nesne ilişkileri diye bir teori getirmişler. Sullivan kişiler arası psikanalizi getirmiş. Bundan çıkan günümüzde çok yaygın aile dizimidir, şudur budur böyle bir sürü teknikler, bir sürü dinamik yönelimi terapi deniyor bunlara. Yani çocukluk ve yetiştirişteki ya da geçmiş travmalarınız ve ruhsal yapılanmanızın günümüzdeki her anınızı olayı belirlediğini, bunu çözümleyip yoluna koyduğunuzda, savunmalarınızı ortaya çıkardığınızda, travmalarınızı tartıştığınızda bunun iyileştiğini savunan bir şey. Nerede kullanılıyor? Daha çok kişiliklerde, günlük hayatın her tarafında kullanılabiliyor bu. Sağlıklı insanlar rahatlıkla psikanalizden geçebiliyorlar. Daha çok da psikolog ve psikiyatristler istiyor, analist olmak isteyen. Depresyonda, nevrozlarda, histeri gibi kişilik yapılanmalarında kullanılıyor bu. Etkili de olduğu söyleniyor. Günümüzde pek kullanmıyoruz çünkü çok uzun, çok pahalı, çok emek isteyen bir şey. Herkesin de çok ihtiyacı yok gibi duruyor. Kimlerde kullanılmıyor? Psikotik hastalarda, şizofreni gibi, paranoid psikoz gibi hastalarda kullanmama eğiliminde analistler. Kendini çok açamayan ağır OKB, ağır obsesif hastalarda, intihar girişimi olanlarda, alkolizm gibi madde bağımlılıklarında çok işlemediğini düşünüyoruz. Bir dönemler modaymış. Peki bugün birazcık sorular yüzünden uzatacağım. Çünkü sorular bitmiyor. Yani 20 değil de 22, 23, 25 dakika olabilir. Öyle bitireyim. Neden bu kadar ünlü psikodinami ya da Freudian teoriler? Freud'un yaşamı 1910'da başlayıp işte 39'da falan bitiyor. Son derece sancılı, entelektüel olarak da zengin dönemler. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nın hemen başı gibi son derece zengin dönemler. Buradaki teoriler daha sonra biraz örtülüyor. İkinci Dünya Savaşı bilimsel çalışmayı, davranışçı yöntemleri, Skinner gibi adamları öne çıkarıyorlar. Fakat 1960'larda tekrar bu çiçek çocuklar döneminde var olan o başarı odaklı, güç odaklı dünyaya isyan döneminde Freud'un kendisi de bir dönem çalışmalarını kokain üzerine yapmış. Kokaini ilaç olarak kullanmış. Anestezik ve sakinleştirici etkilerini fark etmiş. O dönemde gerek uyuşturucular, bu analitik yöntemler, ruhsallık, terapi yöntemleri, meditasyon yöntemleri son derece moda olmuş ve çok hızlı gelişmiş. O dönemlerde de psikanaliz tüm dünyaya yayılmış psikanalitik yönelimli terapiler. Günümüzde kullanılmamasının en temel nedeni ekonomik. Yani zaman olarak, bir adam saati olarak çok zaman alması, para alması, enerji alması çok büyük bir sorun. Ve Bazı noktalarda da işe yaramaması, bilimsel çalışmaların yapılamaması, kanıt temelli olamaması bir sürü alanda sıkıntı yaratmış ve bilişsel davranışçı terapiler gelişmiş. Yarın konuşacağız bunu. Bilişsel davranışçı terapiler daha ölçülebilir, daha monitörize edilebilir, daha gösterilebilir çalışmalara olanak sağlamışlar ve işlemişler de, işe de yaramışlar. Bir süre sonra da bu birleşmiş, onu da konuşacağız 3. dalga terapilerde. Bence ikisinin de birleşimi olan şema terapiyle, kabul kararlılık ve şema terapiyle bilişsel davranışı biraz birleşmiş ve ortaya günümüzde daha çok kullandığımız, daha işlevsel, daha hızlı sonuç veren terapiler çıkmışlar. Bu yüzden hani terapi bir psikanalitik, psikanalizden geçecek bir mucize değil, bir gereklilik değil ama hala da yapılan ve kendinizi tanımak için son derece etkili bir yöntem. Hemen sorulara geçelim. İbrahim Bey ekstrapiramidal yan etkileri konuşmuş. Bir X ilacı, depo bir antipsikotik yapılmış. Zevk alma azaldığını, ikisi durumun devam ettiğini, hayattan zevk almanın. Sonra da çok şiddetli bir kaygısı başladığını, anksiyete başladığını, bu benim karakterimin çok ters bir şeydi diyor İbrahim Bey. Bunun için bir antidepresan kullanılmış, yine anksiyetesi geçirmiş, başka bir antidepresan kullanılmış, o da geçirmemiş, bir benzodiazepin olan Rivotril kullanılmış. Ama onu bırakınca tekrar yeni duramama, deli gibi bezme başlamış ve kendisi bir tanı koymuş. Bu akatizi geçer mi diye. Evet, çok güzel tanımlamışsınız. Muhtemelen sadece anksiyete değil bu. Akatiziye de benziyor. Bunu hekiminize hemen danışınız. Bu akatizi geçer mi sorusunda bir sürü parametre var. Demir eksikliğiniz var mı? B12 eksikliği var mı? Hekimle olan diyaloğunuz ne? Kullandığınız ilaç dozu ne? Ne kadar kullanacaksınız gibi. İlacı bıraktım demiş. Yani ilacı bırakmak iyi bir fikir değil. İlacı değiştirmek, dönüştürmek, dozunu azaltmak, hekiminizle diyalogla bunu yapmak çok iyi bir fikir. Yine bir danışanımız beta blokerler Rivotril ile birlikte kullanılır mı demiş. Evet, kullanılabilir benzodiazepinlerle beraber. Sadece birbirlerinin kan düzeylerini etkileyebilirler. Yani hekimle konuşup bunu takip eder bakarız. Halsizlik yapmalarını, ayağa kalktığında baş dönmesi, postural hipotansiyon yapmalarını arttırırlar. Bakmak lazım bunlara. Endorfin ölçümü mümkün mü? Şu anki klinik pratiğimizde değil. Belki deneysel çalışmalarda mümkün. Ama klinik pratikte bunu yapmıyoruz. İsteksizlik ve genelde erteleme varsa neden olabilir? Beyinde sıvıların ölçümü mümkün mü? Demiş. Şu an beyindeki sıvıların ölçümü henüz klinik pratiğimizde mümkün değil. Dolaylı yöntemle laboratuvar çalışmalarında mümkün. İsteksizlik ve genelde erteleme varsa neden olabilir sorusunda. Depresyondan olabilir, vitamin eksikliklerinden olabilir, guatr az çalıştığı için olabilir, olabilir de olabilir. Yani hatırlayın, o dosya üzerinden biyopsikososyal varlık olarak insana bakmak gerekiyor. Rüştü Bey, ben bulaşma ve kirlenme korkusu obsesyonu taşıyorum. X ilacını kullanıyorum. Bazen bırakıp bazen içiyorum. İçmediğim zamanlar beynim resmen çöküyor. Bunu şunu yapar mıyım gibi düşünceler aklıma geliyor. Düşünce obsesyonu çok olur bu. Acaba Allah'a küfreder miyim? Acaba kızıma zarar verir miyim? Acaba kendimi bıçaklar mıyım gibi.
Tam bir düşünce obsesyonu tarif ediyor. Erteleme, harekete geçme problemim var gibi. Başımda duran bardağı bile 2 gün sonra mutfağa götürüyorum. Bunları anlattığınız obsesyon ve buna bağlı tükenmişlikle ilişkili şeyler. Obsesifler takıntılıdırlar ama yani temizlik obsesyonu olan bir insan temiz değildir. Fayansların arasını büyüteçle bakabilir, iğneyle temizleyebilir ama diğer alanlara enerjisi yetmez. Diğer alanlarda evi pislik götürüyordur. Çünkü enerjiniz yetmez zaten. Aynı şeyi 20 kere, 30 kere yaptığınızı düşünsenize. Yani bir ayakkabı bağcını 30 kere bağladığınızı, sonra öbürünü 30 kere bağladığınızı düşünün. Yani dışarı çıkmanızın 2 saat aldığını, banyonuzun 4 saat aldığını düşünün. Hiçbir şey yetemezsiniz. Obsesyon sadece tahtaya vurmak değil. Yani çok ağır hastalıklar bunlar. Yani bunu ilaçsız geçirebilen geçirsin kardeşim. Keşke olsa biz de öğrensek de hastalarımıza ilaç vermesek, hastalarımıza huzur bulsa, rahat etse. Mehtap Hanım, psikozla ilgili bilgi verebilir misiniz demiş. Kişinin gerçeklikle bağının koptuğu, neyin gerçek neyin yalan olduğunu, yanlış olduğunu anlayamadığı, buna bağlı hezeyanlarının geliştiği, takip ediliyorum, kandırılıyorum, aldatılıyorum, Mehdi'yim gibi garip hezeyan dediğimiz düşüncelerin oluştuğu. Mantıklı ya da mantıksız. Yani beni MİT izliyor ya da uzaydan fotoğrafımı çekiyorlar gibi de olabilir. Son derece mantıksız, ben Mehdi'yim de olabilir. İşitsel sesler, halüsinasyonlar duyduğu ya da görsel halüsinasyonları olduğu tabloya psikoz diyoruz. Genellikle psikozlar şizofreni bir genç hastalığı, 16-24 yaş arasında çıkıyor. Genetik yükü çok ağır. Mutlaka ilaç tedavisi gerekir. Mutlaka. Kendini ilk belirtileri göstermesi de sosyal içe çekilme, insanlardan şüphe duyma, insanlarla konuşmama, kalabalığa girmeme diye gösterir. Ben şizofreni olma şansını kaçırmış bir insanım. Artık şizofren olmam. 40 yaşından sonra daha çok kuşku hastalığı dediğimiz paranoid psikoz, İnsanlardan ya da eşinizden ya da çalışanlarınızdan ya da üstünüzden, astınızdan şüphe duyma. Takip ediliyorum, bana bir kötülük yapacaklar vesaire gibi düşünceler olabilir. Ekstra piramidal yan etkiler için bir video yapar mısınız demişler İbrahim Bey. Ve Seval Hanım, OKB hakkında bilgi verebilir misiniz? Evet, biz gelecek haftayı ilaç yan etkileriyle birini buna ayıralım. Tedavi şemasında atladığımız bir şey. Teşekkür ediyorum İbrahim Bey'e. OKB hakkında zaten bilgi veririz. OKB afektif bozukluk bu alanda konuşacağımız şeylerden biri. Celal Hicran Hanım, sanki benim boğazım sıkılıyor, duramıyorum. Verilen haplar yan etki yapıyor. Herkes sözümü kaçırıyor, hep aynı şeyi diyorum diyorlar. Çok üzgünüm. Ve ne yazık ki hasta yakınları bunun bir can sıkıntısı algılıyorlar. Ve topla kendini, iradeni topla. Bunu hep söyleyeceğim sık sık sunumlarda. Kendinin doktoru ol diyorlar. Şimdi depresif hastaya, ağır anksiyöz hastaya bunu söylemeniz hastanın anksiyetesini arttırıyor. Onun düşünce içerisinde zaten değersizlik, suçluluk, işe yaramama, yük oluyorum var. Siz de diyorsunuz ki sıktın artık, topla kendini. Bak ben akıllıyım, kendimi toplayabiliyorum. Sen akılsızsın, salaksın, yetersizsin, değersizsin. Kendini toplayamıyorsun diyorsunuz. Hasta zaten böyle düşünüyor. Sizden düşünceyi çeldirmenizi istiyorum. Yani cümleleri kullanım tarzınızın şöyle olmasını istiyorum. Kuşum, güzelim, herifim, tatlım, bu hastalık geçecek. Lütfen hani ne olur ilaç etkilerini not edelim, dozlarını not edelim, doktora tekrar gidelim. Aile hekimine tekrar gidelim. Doz ayarlamasını tekrar yapalım. Psikiyatri uzmanı olur, klinik psikolog arkadaşımız olur. Ama lütfen bunu bilen birine gidin. Çünkü anlattığı gibi bir şey. Düşünsenize 7/24 birisi boğazınızı sıkıyor. Böyle yaşanır mı? Bu korkunç bir şey. Bu yüzden sizden ricam hastalarımıza böyle davranmayın. Ben anksiyete ve depresif atak geçiren hastalarımı çok seviyorum. Asla anksiyeteyi ve depresyonu küçümsemiyorlar. Bunu can sıkıntısıyla karıştırmıyorlar. Düğüne git gez geçer demiyorlar. Bunun ne kadar can yakıcı bir şey olduğunu biliyorlar. Tedaviyi küçümsemiyorlar ve gerçekten yardımcı olacak teknikler kullanıyorlar. Bu yüzden hayatın kıymetini çok iyi biliyorlar. Çok değerli bir şeydir. Hayatın kıymetini çok iyi biliyorlar ve bir su içmenin, nefes alabilmenin, yürüyebilmenin, evden çıkabilmenin kıymetini, çocuğunu sevebilmenin kıymetini biliyorlar. Bu anlamda çok değerli. Biz yarın bilişsel davranışçı terapileri konuşacağız. Amacımız webde yayılan o kötü, anlamsız ve insanları sömüren bilgilerin yerine doğru bilimsel tıbbi bilgiyi koymak psikiyatri alanında. Koruyucu hekimlik olarak algılıyoruz bunu ve telepsikiyatriyi yaygınlaştırmak, ulaşamayanlar için, yurt dışındakiler için, gelemeyen için, utanan için, evden çıkamayan için doğru bilgiyi yaygınlaştırmak. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Bize katkınız olması için hem beğenmenizi, abone olmanızı hem de kendi alanlarınızda, kendi bölümlerinizde bunu paylaşmanızı, kendi sayfanızda paylaşmanızı rica ediyorum. Tekrar teşekkürler sabrınız, özeniniz ve takibiniz için.